Evet arkadaşlar, bugün şey devam arkadaşlar. Bugün bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ben. Bu arada Roblox'a şey geldi, yeni güncelleme, etkinlik geldi yani. Ben şu an onu oynamayacağım. Ben ne oynayacağım biliyor musunuz? Bakın ben ne oynasam be? Aklıma geldi sanki. Bekleyin. Sence hangi oyun bu arkadaşlar? Bence ne? Bu ne be? Neyse ya. Hadi. <laughs> Evet, bu oyunu demiştim. Başladık. Like atmayı unutmayın. Oyun daha galiba daha yeni başladı. Orada biz neydi Allah. Yok, çok görüyorum etrafta be. Adam denize gitti. Ama burada <laughs> doğalların içinden geçiyorum. Arkadaşlar 8. olacağım birazdan. Şurada gözükeceğim. Aa, kim uyuyor? Ay gözüktüm bakın 7. sırada mı yok? 5. sıraya geçtim. Şu an 7. sıraya geçtim. 8. 3. sıraya. Ve 2. sıraya. Ve 1. sıraya geçtim galiba. Yok, 3. sıraya geçmişim. Adam diye o adamın silahı ne? Sen bizim mekaneye mi dalmayı?
Lan bir bekle. He. O. Oha! Neyse, bombalı tüfeği sonra vuracağım. O HK54 yok, onu kullanamazsın sen. Birinci oldum. Şu an adamların içinden geçiyorum çünkü bombalı tüfeğim var. Aa, ya SVD var ya adam, oha. Sen mi vuruyordun lan? Of. Tok tok. Okimita. Artık beni öldüremezsin. Okonikika. Eribidi bu. Alamani. Hadi lori. Eribidi bu. Adamdan lanka. Şu an birinciyim. Nasıl oldum bilmiyorum. Lan bir gelmiyorlar. Bye. Ne oluyor lan? Selamun aleyküm. 16. oldu adam, pardon. Ya onlar tüfeğimi harcamayayım ya. Oha! Yok. Onu nasıl? Nereden? Okuni bu. Weti vindimba. La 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 kino. Jantio. Vati bolori. Da da di gubu. Lan Squid Game 3 ne oldu? A, ne? Dur bir de. Ne? Gerek yok be. Ne oldu ki? Ben neden neredeyim be? Ben nasıl? He, ben de ben unuttum. Ne? Kaç. Orada birisi vardı. Arkadaşlar bak. Öldürdüm.
Ben buradan gidiyorum. O adam içinden geçtim. O chicken o bu. Lan nereye gidiyorsun? Arkamdan ne yaptın o? Ana birinciyim. Sen ne vuruyorsun kankama lan? Yes! Çok güçlü silahlı ya. Bayağı güçlü silahlı ya. Siz burada koyun abim, ben orasına gidiyorum. Nerede de? Ha, şurada birisi var. İki polumuz var. O sırada ben. <laughs> Ah! Çok. Ay ay. Nereden vuruyorum la? 35'im, adam hala bıcı bıcı yapıyor he. Asıl duyuyor mu? Ne yaptın sen? Adam da 21. olmuş. Beni görünce şaşırdılar galiba. Hayır. Ya bak 3 kişi geldi. Bak birisi gelin dedi. Öbürsü de geldi. Öldü. Üçüncüsü de. Ya ne bileyim ben ya. Neden aşağıda? Bir canım kaldı. O demiştim yani. Aa, lan ne oldu lan? O çekini bu arkan adam ne diyor? Adam ne dedi? Bro. <laughs> Kardeş, kardeş neden ki? Kardeşi mi var onun? Yoksa... Aa, gel lan. Glitch sevmem. Abi ya da şu an. Aa! Ya tam insanlık gittim. Oh, gitmemiş. Ama ben şuradan yedim ya da ana bir lan.
Ha, oğlum buradan gitmeyin ben. Aha. Oha, adam en sonuncu silah. Ne yapıyorsun sen? O öne birliği geçti adamın önüne. Çünkü çok güçlü. He, şimdi oldu mu lan? Adam. Şu adam beni geçmeye çalışıyor. Değil mi? Evet, o adam beni geçmeye çalışıyor ama ben şu an öndeyim. Allah, ben oraya gidiyorum. Ben oraya gidiyorum. Orada kurmuşlar. Neyse oraya gidiyorum. De, ne öldü. Şurada bir tane kişi vardı. Tamam. Ne yapıyorsun? Adam önüm geçmek üzere. Ben radyasyon yapacağım bir. Radyasyon mu onun ismi be? Çok iyi. Selam. O silah bende de vardı ya. Adam herkesi tak tak yaptı ve adam şu an bana ulaşmaya çalışıyor. Ulaşamazsın kanka. Uyusu da orada kurmuşlar galiba. Buradalar. Ölmeyeyim de koruyucumu takayım. Adamın içinden geç. <laughs> Kazandım. <laughs> Birinci oldum. Kale mi, itasyon mu, hangarlar mı? Bence kale. Ya da hangarlar. Direkt başlayalım. Aa ya, bu sefer bizim takımda ben onu şimdi. Şu an birinci benim. İkinci oldum. Oha, adam neyle vuruyorsun sen? G mi galiba? Bir bakayım. Oha.
Ne aya ne aya la. Ama 16 mı? 16 mod mu? Al ben onları geçmem lazım. Ya bir. Lan neredeler şunlar? E ben göremiyorum ya, dursun yazsın bir işi. Ya şu an ben 5. oldum. Çok 6. oldum. Çok kötü. Tek bir tane kişi mi öldürdüm? Oyuna pro birisi katıldı galiba. Ya şurada pro kişi. Öldü. Kim vurdu? Su beni öldürmüştü değil mi? Oradan birisi... Ya orası online yeri galiba. Anladım ben. Tamam. Şu an adam 16 kişi almış. Ben 7'yim abi, ona geçmem lazım. O pro bir işi. Şurada savaşıyor da. Aldım onu. Ya bak ben onu öldüren adam <laughs> benden şeyimi aldı neyse. Söyleyeyim mi o kelimeyi? Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. David ya şey misin yine? Ya David 10 olmuş. Oha beni geçmek üzere. Neyse. Ama orada bir işi var. Ama ne güçlü silahlarla vuruyorsunuz oğlum. Lan ben de yeni bir lan. Oyun dondu he. Aç. Benim kaç kerim var? Buna yetiyor. Bunu mu alayım illa? O MPL'yi aldım. Oha bu bayağı iyi kasıyordu. Kesin. Bakayım. Oha! Oğlum bu içinden geçeyim adamların. Bayağı hızlı. Çok mermi harcıyor ama he. Bombalı tüfeğim var ya. Adamların yanına gidince dom dom dom. Kendi elimle vuracağım.
Şu an göremiyorum ben onları. Neredeler? Hemen onların yanına giderse. Adamın içinden geçtim. Oradalar. Ya bak bu kazanan kişi. Beni geçtim, bir şey yok. Yok, geçmek üzere ama. Ya neden hep üstüme su çıkıyor? Ha. Kaç kaç! Oğlum bu çok güçlü ya. Onun bayağı güçlü silahı var. Bir onların yanına geleyim ben. Sizin içinizden geçeceğim he. Tamam mı? Eğer sizi görürsem. Bir şey var. Ya ama ne? Ben arkamdan... Birisi beni geçmiş. Abi su kişi öldüm. Şeye üstümde birisi geziyor. Birisi vuruyordu bana. Oha, orada koymuşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Hadi bay bay. Yüzümü göstermiyorum. Hadi bay bay. Dur. Bay bay. Dur. Bay bay.